22. sorumuz. Atatürk döneminde açılan bankalar arasında hangisi yer almaz diye sormuş. Bakalım dostlarım, Sümerbank 1933. Bakın Sümerbank Atatürk döneminde sanayileri desteklemek amacıyla açılan bankadır. Hatta özellikle kağıt, tekstil sanayi ve ayakkabı sanayini ama bunun dışında tabii bütün sanayi kollarında destekler. Ve Sümerbank'ın en önemli özelliği Türkiye'nin ilk kamu yatırım bankasıdır. Bak buna çok dikkat et. Türkiye'nin ilk kamu yatırım bankasıdır. Gitti. Sanayi ve Maden Bankası 1925. Osmanlı Devleti'nden kalan sermayesi tükenmiş olan işletmelere kredi verip ayağa kaldırmak amacıyla kurulan bir bankadır. Zaten Sanayi ve Maden Bankası Sümerbank'a dönüşüyor aslında. Hisselerini ona devredecek. Emlak ve Eytam Bankası ise emlak sektörüne kredi verip kazandığı parayla eytam yani yetimlerin bakımını üstlenen bir bankadır. Bu da Atatürk döneminde açılır. Etibank daha önce soruldu. Yine Atatürk döneminde maden sektörünü desteklemek amacıyla açılıyor. Fakat İtibarı Milli Bankası, İttihat ve Terakki. Dostlarım, İttihat ve Terakkiciler milli ekonomi oluşturmak amacıyla bu İtibarı Milli Bankası'nı açacaklar. Aslında orijinal ismi Osmanlı İtibarı Milli Bankası'dır. Fakat Cumhuriyet döneminde böyle bir bankamız yok. Zaten böyle bir sorunun cevabına ya İtibarı Milli'yi koyuyorlar ya da Osmanlı'dan kalan Ziraat Bankası'nı koyuyorlar. Bilginiz olsun. Ziraat da biliyorsunuz Osmanlı'dan kalan bankalardan bir tanesidir. Halen daha da faaliyetlerine devam eder.